Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size sevindirecek haberlerim var. İlk soğuma geliyor arkadaşlar. İlk yağmur geliyor. 2, 3, 4 soğuk arkadaşlar. 6 da soğuk. 5'te Perşembe günü yani 3 Eylül, 2 Eylül Perşembe pardon. Soğuk hava geliyor Marmara'dan. Cuma günü devam ediyor. Ondan sonra yine sıcaklıklar yükseliyor ama sonbahar geliyor artık. Kar da geliyor. Yarın 25 bin Kasımlara kar yağacak diyorlar. 15 santimetre. Bursa'da kar bekleniliyor. Hava soğudu. Kar da yani yapraklar dökülecek. Bugün akşam varsa demişlerdi. Arkadaşlar inşallah Allah yağmur varsa çoğalsın Allah'ım el 8 amin amin 2 2 3 3 1. Yağmur çok güzel ki yağmuru. Yağmur helliyor arkadaşlar. O çok güzel. Hafif yağıyor, azıcık falan yağıyor. Çiçekler çekilecek. Hava yaşıyor çok artık 1 2 3 4. Kar varsa kar var, manzarası güzel, bayağı da doğrusun yani su içemiyorsun artık. Çiçekler yine açmasın ama yine de canlansınlar. Güzel yağıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yağmur hafif yağıyor. Hep uyarıyorum arkadaşlar. Öyle derin derin değil. Abone olun, like atın, bildirim açmayı unutmayın. Okullar açılıyor, seviniyorum arkadaşlar. Ha, bir Cities oyunu bu hafta gelecek. Ama açamadım. Yani yarın gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşça kalınız.